Grenada. İngiliz eğitim sistemini kullanan Grenada, 6 ile 14 yaşlar arasında eğitimi ücretsiz sunuyor ve bu eğitimi zorunlu tutuyor. Ayrıca ülke sanat, el sanatları, spor ve turizmi kapsayacak şekilde mesleki becerileri arttırmayı hedefliyor. Lisans düzeyi eğitimde sanat, veterinerlik bilimi, tıp ve genel bilimler alanlarında tam lisans dereceleri mevcut. Ekonomi sistemine bakarsak, son 20 yılda tarımdan turizme odaklı bir ekonomiye geçiş yapan Grenada'nın en büyük ihracatı Hindistan cevizi, kakao ve balıktan oluşuyor. Temel ihracat destinasyonları ise ABD ve İsviçre. Grenada'daki öne çıkan turizm merkezleri ise şunlar.
Diğer bir güzel programda Grenada Yatırım Yoluyla Vatandaşlık Programı. Bu programda 2013 yılında aslında başladı. 2016 yılında Henley Partners devlet tarafından yetkilendirildi. Yeniden programın başlatılması ve tanıtılması için. Yine yatırım koşulları konuşacak olursak Grenada'da bağış miktarı minimum beklenen 150 bin dolar. 150 bin dolarlık bir bağış yapmanız lazım. Yine bu bağışı güvenlik süreçlerini tamamladıktan sonra kabul ediyor ülke. İkinci bir opsiyon olarak da burada gayrimenkul opsiyonu var. 220 bin dolarlık bir gayrimenkul satın alarak da Grenada'da vatandaşlığa başvurabilirsiniz. Yalnız bu sefer bir de ekstra 50 bin dolar yine bir bağış istiyor. Ve bu satın aldığınız gayrimenkulü 5 yıl sonra elinizden çıkarabilirsiniz. Grenada vatandaşlığı da Karayiplerin yine ortak özelliği olarak Schengen ve İngiltere'ye vizesiz seyahat imkanı sağlıyor. Bunun dışında en önemli destinasyonlardan bir tanesi, en büyük farklarından bir tanesi aslında Çin. Eğer Çin sizin için önemli bir destinasyonsa ki Türkler için de gerçekten Çin vizesi zorlayıcı süreçlere sahip. Kolay bir şekilde ticaret yapmak istiyorsanız Çin'le, vizesiz seyahat etmek istiyorsanız Grenada vatandaşlığını düşünebilirsiniz. Yine aynı şekilde İsrail'e de vizesiz seyahat imkanı sağlıyor. Pasaport sıralamasında 31. sırada Grenada. Toplamda girebildiği destinasyon sayısı 145. Vizesiz girebildiği ülke sayısı. Toplamda Türk pasaportuyla kombinasyonuyla 179 ülkeye vizesiz seyahat imkanı sağlıyor. Grenada'da yine yaşa bakılmaksızın herkese, tüm aile bireylerine 5 yıllık bir pasaport veriliyor. 5 yıl sonra yeniden pasaportunuzu yenilemeniz gerekiyor. Yine Grenada'da Değerlendirme süreci, yani devletin biz öncelikle başvurularınızı hazırlıyoruz, devlete gönderiyoruz, yapıyoruz başvurunuzu. Başvurunuzu yaptıktan sonra süreçler, güvenlik süreçleri aşağı yukarı 3-4 ay gibi bir süreç. Bu da yine dosyaya bağlı olarak, kişinin özel durumlarına bağlı olarak uzayabilir. Devletlerden ekstra sorular gelebilir ve değerlendirme süreçlerini etkileyebilir. Ama yaklaşık olarak dediğim gibi 3-4 ay gibi bir süre içerisinde değerlendirmeler yapılıyor.